Evet efendim. Evet, zamanında merkezde olurum. Siz sadece bana adresi verin. Hı? Evet, yazıyorum. Ah. Gurukul Polis Eğitimi Enstitüsü. Hı hı.
İşte güvercin.
Abi hayır. Hayır lütfen. Biri yaralanabilir. Sen onu attın mı?
İçeriye uçan şey de ne?
Tamam, sağ olun efendim.
Bu ne?
Ne oldu anneanne?
Taşa sarılı bir kağıt buldum ve üzerinde bir mesaj var canım. Hanımefendi lütfen biraz aşağıya gelir misiniz? Heh, hanımefendi demiş. Sanırım bu benim için değil kızım.
A, anneanne, onu bana ver.
Tamam, ben de bu taşı dışarıya atayım. Bunu kim attı ki?
Hanımefendi, lütfen biraz aşağı gelin. Bunu kim yazdı? Raghu acaba? Baba, ben hemen geliyorum, tamam mı?
Abi, abi.
Vurup durma bana be.
Ama abi, abi dur.
Yeter. Şuna bak.
Ee, ee, merhaba.
Merhaba.
Neden yukarı gelmedin? Babamla tanışacaktın.
Ya aslında benim zamanım olmadı biliyor musun? Bay Patvartan buradayken gidemem.
Sen çok iyi bir insansın. Neden bu insanlarla uğraşıyorsun ki?
Ya biliyorsun ben böyleyim işte ve böyle olmaktan da hoşlanıyorum. Tıpkı senden şey olduğum gibi.
Ne?
E sen diyorum e, ve baban diyorum, mahalledeki insanlar, e, Savitri Mayı diyorum.
Savitri Mai. O kimseyle yakın olamaz. Her şeyin nedeni o.
Aa, onu sevmiyor musun? Ben bunu çözerim. Evet.
Ay yo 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 dokunmayacaktım. İşte eh, kulaklık.
Ah, anlıyorum.
Bir dakika.
Sen bu kulaklıkları bana takınca inan ortamdaki hiçbir sesi duymadım.
Demek işe yaradı. İçimizdeki ses dışarıdan ne gelirse gelsin engellenemez.
Marathi müziği çaldın değil mi?
Evet.
Sözlerindeki hiçbir şeyi anlamadım. Evet ama melodisi güzel. Ayrıca çok güzel dans ediyorsun.
<laughs> Öyle mi?
Kulaklıklar ne içindi?
Onlar baban için zorlanıyordu değil mi? Huzur içinde uyuyabilir.
Ama ben bunları kabul edemem.
Yo yo, sende kalsın, sonra verirsin.
Çok teşekkür ederim. Babama karşı çok naziksin. Hadi gel. Seni babamla tanıştırayım.
Raghu ve Mahendra Parekh buluşursa bu bir felaket olur. Aman tanrım, Raghu neden konuşmuyor?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.